Aa Emre buraya geliyorlar.
Ha siktir, geliyorum. Abi çok uzağım ya. Of of, nasıl bir zamanlama bu ya.
Ya el bombasını çok güzel oturdu ama. Helal be. Yatayım ben.
Biri geliyor bana yalanlıyor. Aa merhaba canım. Ah onu da aldım.
Evet.
Atacak bir şey var mı bomba etrafta?
Çağlar senle ben bir gittim ya.
Bakıyorum ama.
Aa dur, roketim var lan.
Tam arkandan adam üstten vurdu bize ya.
Açsana kapıyı, açsana kapıyı bana.
Bana üstten vurma.
Sallayacağım. Çekil.
Yok yok vurdu, senin tam arkanda ben vardım.
Oba. Süpersin Kaan.
Aha geberdim.
Adam gelebilir, dikkat et. Geliyor geliyor geliyor. Aldım aldım. Yanımda. Burada lan.
Aşağıda.
Aldım aldım aldım.
Aşağıdakini mi aldın?
Hayır hayır, içerideki.
Dışarıdaydı ama.
Onu da aldım, tamam abi.
Ben düştüm. Vurma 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 annemi.
Aldı mı? Piç.
Light mı? Construction. Construction.
Ne ara oraya geldin amına koyayım?
Aa arkamdan geliyor.
Adam var ya.
Kaldırıyor. Hehe.
Geçmiş olsun.
SWAT neredeydi ya? Var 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 burada.
Aa!
Biliyorum.
Aha.
Amına.
Son anda.
Çağlar git oraya doğru bir el bombası atsaydın.
Öldü mü? Öldü.
Yamaçtan aşağı indi.
Vay be.
Yamaç.
Ah, heriflerin yerleri iyi ya.
Aynen ya.
Herifleri çok iyi yerleri.
Yapacak bir şey. Kaçacak
Yere
Al sana pis
yerin yok.
5 tane medikit attım.
düşman.
<laughs> Aha.
5 tane medikit attım yere.
Bunlar iki silahım değil.
Ay!
Ah. <laughs>
Neler yapıyor bu ya? Kamera.
Çok iyi lan hareketler.
Silah mı var?
<laughs> O zaman Hangaralı gibi oyna kardeş.
<laughs>
Necip cosplay.
Ha, girilmiş buraya. Aha dışarıda.
Toplanmış buralar.
Aldım bir tanesini. Arkadaşını saldım mı acaba ya? Aha atladı, şey atladı lan. Balkonda.
Ben arkadaşını vurdum ya.
Tamam, ben de onu aldım. Geçmiş olsun. Dur sen orada kal abi. Ben seni koy. Yamuldu lan. Dur bomba atacağım şimdi ona.
Nasıl yani?
Bom. Woohoo. Uf.
Ben doydum.
Nereye doydun ya?
<laughs> Sıkıldım ya. Sıkıyor bir süre sonra bu oyun beni.
Ya.
Benim yerime girsene be abi. Kim attı lan beni?
<laughs> Ben attım.
Ben çıkardım. Kim attı oğlum beni?
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Evin içinde baktığım odada kapıyı kapattı. İçeride galiba.
Şuradan çatıdan bakmaya çalışayım.
Baktığım açıda o evden benim baktığım açıya baksana, orada bir pencere var orada.
Aa gördüm gördüm. Uy headshot.
Çok güzel.
Nerede eleman? Nasıl öldürdün lan? Tepeye indin sen. Ben aşağıdayım. Silah.
İndi aşağı arkamda.
Bir daha gel.
Helal be Emre be.
Aa. Değişiyor mu bu? Aa adam geldi.
Bomba geldi lan. Ananı sikeyim, nereden vurdu ya?
Yat yat yat. Şu lanet şeyi nasıl kapatıyoruz? Aa gördüm gördüm. Burada burada. Allah.
Robot dışarıdaydı. Vurdum bir tane biraz.
Epik bir müzik açtım sana. Adam adam adam.
İçeride.
Helal helal helal.
Yes. S tarafındaki evde. Aa gel gel. Aa Emre burada burada burada. Oo Emre. Sağında sağında.
Ne diyorsun? Gördüm gördüm gördüm. Headshot.
Çok iyi. Solda adam var. Gel gel bana doğru gel. Onu atıyorlardı. Sol yukarıda onu atıyorlardı.
Okey. Araç geliyor lan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Helal ya.
Dedektör atmışlar Emre.
Gel abi gel.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu.
Dur şimdi halledeceğiz onu. Abi koşkaya geçtim.
Tamam. Arkadaşım geliyor.
HS.
Çok güzel be.
Oğlum arkadan gelecek sesi geldi. Arkadan geliyor. Merdivene dikkat. Helal. Ben sana doğru geleyim mi? Geldi. Helal olsun Çağlar be. Vallahi helal olsun ya. Üstüne çıktı lan zombi. <laughs> Üstüne çıktı. Yaklaşamayacağım. Çok bitişik gidiyorlar Çağlar.
Birini aldım. Tamam.
Helal. Çok güzelsin be. Vallahi. Hazır burada mezar da var. Sokalım şunu arkadaşları. Arkadan gelen var. Geldi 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 burada.
Amına koyayım, attığı bomba bana yapıştı ya.
Helal Çağlar be. Yanındayım.
Lan mezara girmişsin lan.
<laughs> Ölürsem yerim hazır olsun.
Kaç Emre kaç.
Öldü lan. Öldü öldü.
Öldü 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 öldü.
Armor 3, Armor 3 gel gel gel.
To my beloved Emperor, it has been several months
Paladin.
Full KN aldım.
since I last received orders from you. I cannot help but say that
Nasıl çıktı, neler düştü lan?
Ya.
I am at my wit's end.
Travma var.
Their supplies.
Tramvayı aldım. Armor 3'ü aldım.
Al abi. Medik falan. Of adamımız. Oo, armorum gitti.
Hop adam var adam var adam var.
Neyse armor 2 aldım. Şerefsiz ya. Abi ne oluyor? 6 canım kaldı. Siktir git. Geliyor. Bana geliyor.
Tamam orospu çocuğu gitti.
Şerefsiz. Abi Armor 3'üm patladı. Bir de bak kalana bak Armor 2'den. Of.
Bir tane repair'ım var, onu veririm.
Ya inanılmaz bu piçte ne var? Armor 3 varmış.
Armor 3'ü var.
<laughs> Şerefsiz ya.
Orospu çocuğu. Alalım mı?
Dalalım abi, arkalayalım gel. Skulker da var bende.
Şunu önden git abi.
Dur. Şeyleri açıyorum. Şu son canı da basayım. Ya Allah. Aa. Dur. Barikat koyacağım.
Bomba atacağım. 1, 2.
Hayır hayır.
Oha. Çok güzel.
Helal be.
Exactly how we drilled it. Hotel Sierra.
<laughs> Ulan götümü kurtardın iki defa ya. Helal olsun.
Abi müthişti ya.
Bomba attım. O siktir. Abi beni şey de yatırdı. İnanılmaz. Uy. Uy Çağlar uy. Uy Çağlar uy.
<laughs>
Uy Çağlar uy. <laughs> Vallahi helal olsun.